Buralarda patlar geceleri, mahallenin bebeleri, haplar falan o dolaplar bile hızlıyız dayı, gözler bizi göremedi. Bırak gözü, kendi gölgem bile çözemedi. Varsa çiçek yapıştır içek, baktın manita kaşar siktir içek. Gene patlıyor ortam, para benim ortam, emanet de en sağlam sigortam. Rahat ol toprağım, hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz. Kafamız güzel olabilir ama gene de hep dikkat edeceksin kelimelerine. Bizde yalan yok, dobra dobra, alfa 2-0 anakonda kobra. Fazla soru sorma, kendini yorma. Sizin gibileri yerler bizim orada. Hayat acımaz ama şapkadan başka hiçbir şey takma kafana. Yanaş bana yavaş cana, abrakadabra aram para. Hayat acımaz ama şapkadan başka hiçbir şey takma kafana. Yanaş bana yavaş cana, abrakadabra aram para. Unutmayın Nusret, Steakhouse, biftek. Bravo lan adama, helal olsun yapana. Selam söyle babana, mahallenin abileri. Biz severiz kiralık Ferrari'leri. Tabii ki canım benim, bu benim alın terim. Kefen cebi yok, hedefim 1 milyon. Hızlı hayat hep gizli kapaklı. Şansımı aradım, yüzüme kapattı. Fitne fesatlık, derin nefes al, şimşek gibi.